Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de modumu mu göstereceğim. Mod gerçekten güzel bir şey. Bu arada da sadece Skibidi Tuvalet modu yüklemedim de Mario, Luigi, hatta S C P bile yükledim. Bunları videoda göreceksiniz. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar. Ben ilk önce bundan başlayacağım. Bu, bu ilginç bir şey ve ben, ben nasıl açacağımı bilmedim ama açılıyormuş. Burada şöyle bir şeyler var. Onları, onları yakınlaştırıp tıklarsanız açılıyor. Ama bu save'de oluyor tabi. Eğer siz bunu, bunu gidip de buradan yaparsanız o, e, bunu alırsanız olmaz. Çünkü o zaman da bu bunun kafasında bu olmuyor ve ilk sırada da bunlar olmuyor. Yani bunu save'lamanız lazım. En güzel yanı da zaten save'lamak. Save'larsanız zaten o kendisi yapılıyor. İkincisi. İkincisi. Evet, ekranda gördüğünüz gibi gibi ele geçirilmiş Titan Speaker adamı görüyorsunuz. Tabii bunun bunun silah var ama çalışmıyor onlar. Neyse, bunu silelim. Şunları silelim. Silelim. Sıradaki şeyimiz Speaker adam. Bu modla birlikte Speaker adamı görebiliyoruz. Hatta biraz daha da gerçekçi duruyor. Sıradaki. Bu da S C P modundan geliyor. Bir karantina. Tina. Burada bir tane S C P seçip buraya koyabilir. Yani bu karantinada da roleplay yapabilirsiniz. Neyse.
Yani bu roleplay'lik için. Ha, S C P bahsetmişken S C P'lerde sadece bu yok. Çok bunlar S C P değil. Değil. İşte bunlar S C P. S C P sıfır doksan altı. S C P sıfır doksan altıya hiç benzememiş ama idarelik olarak güzel. S C P bin dört yüz yetmiş bir o S C P'yi hiç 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 bilmiyorum. S C P sıfır sıfır yedi. Bunu da hiç bilmiyorum ama göğsünde dünya olduğunu biliyorum. Bunun sayesinde Science falan S C P modları da geldi ve ölümsüz olan S C P altı yüz seksen iki de geldi ama bu mekanik olduğu için göstermeyeceğim. Yani o onu silmek veya öldürmek imkansız. Aynı geçtiği gibi. Ondan sonra large, large speaker adam. Bu, bu, bunu şeyde de görebilirsiniz. Şu kalpte de görebilirsiniz. Ama orada onda kafası gözükmüyor işte. Öyle bir hata var. Ama Saves'ta kafası gözüküyor. Yok. Böylece daha gerçekçi oluyor. Şunun ışığını da kapatalım. Sanki burada, burada T V adam da vardı. Normal T V adam. Ben sanki vardı. Yok mu? Yok herhalde. Evet, ne yazık ki yok. Bir kamera adamımız var. Big. Big speaker adam. Bu sefer de bunun gerçekçi olmayan pixel art gibi piksellik olan şey. Ama ben hangisini tercih ederim diyorsanız bunu tercih edin. Onun için de save ıslamanız lazım. Ondan sonra kamera base. Bu sevilen. Bu güzel bir şey. Kamera base kamera yapıyor. Ve bu uçuyor. Bildiğimiz gibi. Uçuyor. Görüyorsunuz. Ama kapatayım şimdi. Ve sileyim. Güzel. Ondan sonra uçan tuvalet var. Çalıştır ama çünkü şunları öldürecektir. Bu daha uçmak yerine ne yapıyor? Etrafı, etrafta dolaşıyor daha çok ama hızlı bir şekilde. D J'imiz var. Kamomuz var.
E, glitch'imiz var. Var. Holy'miz var. Little Skibidi Boss var. Mafya var. Parazit. Parazit çok küçük abi. Hatta böyle öyle küçük ki. Şunlarla kapatmışlar bunu. Ama nasıl? Ama bunları illaki siliyoruz yani. Parazit tuvalet de böyle. Ama böyle böyle kısacası. Ama böyle yapmışlar yani. Çok yapamadıkları için de. De. Neyse, burası çok taştı. Hadi yan tarafa geçelim. Evet, yan tarafa geçtik. Ve bu arada fark ettiyseniz uzay map'ini seçtim. Mafyamız var dedik biz. Mafyanın arkasında bir şey var ama bu çalışmıyor abi. Yani eğer bir şey arkasında bir şey varsa neden çalışmıyor? Doktor var. Doktorun ki, ki kepçesi çalışıyor. Ama doktorun gerçekçi versiyonu da var mesela. Yani melon yerine ne ne şu şu da var mesela. Melon yerine yerine bu da var. Görüyor musunuz? Daha gerçekçi. Hem de daha uzun. Tabii ya kendisine zarar verebiliyor böyle şeyle. Ve zarar verdi şu. Past lives, zero lessons say sometimes, zero lessons shows. Don't let me, I'm not dreaming. Ha bir de rock kafası koptu bunun nedense. Ha bir de roketli roketli şeyi de var. Var. Ondan sonra e, Spider Spider tuvalet var. Ha, Spider tuvalet demişim. Ha, Spider speaker şeyi var. Bu daha da güzel aslında. Ama bunun sıkıntısı ateş edemesi, yani ses çıkaramaması. Zaten oyunda öyle bir mekanik çıkmaz. Spider kamera adam buradan çıkartması gereken burada çıkartıyor ama yine de başarmışlar mı? Başarmışlar. Ondan sonra melon olarak kılıç tuvalet var.
Neyse, cleaning everything diyelim çünkü bu sefer gerçekten büyük bir şeyle göstereceğim. Evet. Yanlış görmüyorsunuz. Titan Kamera Hammer. Bir de büyüklüğüne bakın. Bakın. Şunun boyuyla kıyaslayalım mesela. Daha daha dizini bile aşamıyor. Ve görüyor musunuz? Düşünsenize Skibidi tuvalette böyle büyük. Yani büyüklüğü şöyle. Yani aya kadar çıkıyor düşünün. Ya düşün. Bir de bu parazitleniyor düşünün. Yani o zaman da büyük büyük sıkıntı olur kamera adamlarda. Ama öyle bir şey olmadı tabii ki. Neyse. Şunu silelim. Bir de bunun bunun, bunun şeyi işsiz hali de var. Onu göstermeye gerek yok. Ne? Glitch tuvalet iki var ama bu patlayan bir şey değil. Böyle. Masum işte. S C P altı yüz seksen iki. Görüyorsunuz. Mekanik bir şey. Düşünsenize. Siz, siz bunun arasındasınız. Bakın. Ee, ne yazık ki bu kopacak. O yüzden biraz. Evet. Bakın. Düşünün. Eliniz böyle. Ve arkanızdan böyle bir şey geliyor. Düşünün. Çok korkunç bir şey. Ondan sonra şuraları göstermiştim. Ondan sonra insan modlarımız var. Chaos Rebel bu, bu S C P modu, S C P modu, S C P modu, S C P modu, S C P modu. Şunları göstermiştim zaten. İşte bu kadar modumuz. Modumuz bu kadar. Yani bayağı bir mod, mod gibi bir şey, modlar var. Ama hey, Spider Stick video göstermeyi unuttum. Spider Stick video ee, size söyleyeyim. Şurada ipler var. Görüyor musunuz? Bu ipleri gizleyemiyoruz.
Ama şey T V T V Man, Man'de öyle gizli. Ama T V Man dediğim de şey şey benim e, yirmi dört abonesi olan T V Man değil. Başka bir T V adam da başka bir kanalda işte bunlar görünmüyor. Ya, neyse ona geçeyim. Skibidi Spider Big Big buydu. Bu da küçük versiyonu. Küçük versiyonu Parazit'e benziyor ama değil. Değil yani. Peki aklıma bir şey geldi. Dur bir lan. Bunlar hasar görmedi mi? Nesi? Nesi? Neyse şunları atalım. Şunları deneyelim. Evet bunlar ölür zaten. Bunu şurada görmüştük. S C P modlarımızdan da şöyle süs diye şeyler de var. S C P sıfır doksan altının. S C P sıfır otuz beş maskeydi. S C P yüz yetmiş üç kafa kıran. S C P dokuz yüz otuz dokuz insan seçeneği. S C P dokuz yüz doksan dokuz güz tatlı. S C P yüz otuz bir çok hızlı bir göz topu ama saldırmıyor. S C P yüz altı yaşlı yaşlı bir adam ama bu yaşlı adam çok güçlü bir yaşlı adam. Yani herkesi kendi boyutuna çekebiliyor. İşte yani bunlar var. Başka bir şey yok. He, buradaki insanları söylemeyi unuttum. S C P modundan S C P modundan ve yine S C P modundan. Evet. Yani yani Skibidi'den de var, S C P'den var, de var. Life fully, life the man. Bro, what?
Evet. T V Man de var. Titan Speaker adam da var ama bunlar kalp sembolünde de var. Sembolünde var. Bakın Head Esther. Bunu ele alabiliyorsunuz. Ama bu gerizekalılar. Aha. Oldu lan. Söyleyeyim mi? Ee, herhalde bende bug oluşmuştu o, o gün. Bro, what the fuck? İskelete mi dönüştü adam? O zaman. Ananı. Yanlışlıkla kof... Yanlışlıkla. Evet, bu gerçekten de yanlış. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer, eğer beğenmediyseniz beğenin. Size modları göstermişimdir. Bunun devamı iki gelecektir. Kendinize iyi bakın. Yeni modlar yükleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.